Sana zahmet, suyu çekesin evlat. Kova suyun içinde olduğu kadar, su da kovanın içinde olaydı, hepimizi serinletirdi. Şimdi kendini de bizi de susuz bıraktı. İlmimiz de İslam'ımız da bu kovaya ne çok benzer. Sormalı değil mi? Biz İslam'ın içindeyiz. Lakin İslam bizim içimizde mi? Hırsızın suçu var da ev sahibinin suçu yok mu oğul? Kapılar örtülse, kovuklar kapansa, iman kalbi doldurup sımsıkı sarsa, sorarım sana, kim çalar, kim çaldırır? Alimin ölümü alemin ölümü gibidir. Lakin alem sahipsiz değildir Hacı Hazretleri. Siz hakkı ayakta tutacak bir kalem ararsınız. Gazali ise can suyunu arar. Hakla çarpan gönle şifa, hakkı yazan kaleme kudret, hakla kalkan kılıca nusrettir o.